Merhabalar, Gönüllü Mutfak'tasınız. Bugün çok kolay, pratik ve sunumu da lezzeti de harika bir yemek yapacağız. Bunun için yarım kilo kadar kuşbaşı etimiz var. Ne yapıyoruz dersek, şöyle ki tas kebabı yapacağız. Ve pilavı da tas kebabını da tek tencerede yapacağız. Oldukça kolay bir yemek ama o kadar da sunumu ve lezzeti harika bir yemek olacak. Kuşbaşımızı koyduk. Şöyle ben 15-20 adete yakın arpacık soğan koydum. Arpacık soğanınız yoksa iri doğranmış 2 adet kuru soğan da yeter. Tuz, karabiber, kekik ilave ettik. Toz biber de ve yarım çay bardağı kadar da şöyle zeytinyağı ilave ediyorum. Evet, dediğim gibi bir tas kebabı yapacağız. Aynı tencerede pilavı yaparken çok ilginçtir. Lütfen devam edin izlemeye. Daha sonra pilavını da yapacağız. Aynı etlerin olduğu tencerede yapacağız ama birbirine karıştırmayacağız. Öncelikle bu marine işlemiyle başladık. Evet, gördüğünüz gibi baharatlarımız, soğanımızla, etlerimizi yağımızla güzelce marine ediyoruz. Ve bunun üstünü streçleyip dolapta en az 2 saat bekletirseniz etimiz o kadar güzel ve lokum gibi olacak ki bu marine sayesinde ve lezzetli tabii ki. 2 saat sonra görüşmek üzere. 2 saat marine ettik. Daha sonra ısıya dayanıklı bir kap. Yani bu güveç olur, bakır olur, çelik olur, benim gibi borcam olur. Hiç fark etmez. Ama ısıya dayanıklı bir kaba yaklaşık en az 2 saat beklettiğimiz etimizi şöyle güzelce koyalım. Ve ondan sonra şöyle güzelce şöyle bastıralım. Ve bunu biraz daha lezzetli hale getirmek için de şöyle tereyağı parçaları koymak istiyorum. Burada yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar tereyağı var bu arada. Ben bunu böyle küçük küçük parçalara ayırdım. Ve bu tereyağı parçalarını da koyduktan sonra efendim, şimdi yapacağımız işlem şudur. Şöyle ki bunu şu tencereye şu şekilde koyup ondan sonra şöyle hop ters çeviriyoruz ve bunu bu şekilde üzerine ağırlık koyarak ocağımıza koyacağız. Şimdi ağırlığımızı koyalım, suyumuzu koyalım ve etrafına da şöyle pirinçlerimizle pilav yapacağız. Sunumu ve lezzeti çok güzel bir tas kebaplı pilav yapıyoruz. Koyduk, çevirdik. Üzerine mutlaka bir ağırlık koyun. Ben et döveceğim oldukça uygun ağırlık için bunu koydum. Siz ne isterseniz dolma taşı olur veya da herhangi bir ağır bir kap koyun. Şimdi buraya iyice bastırdıktan sonra üstüne 2 su bardağı kadar su koyuyorum ve bunu ocağa alacağım.
Ve yaklaşık 1,5 saat kadar bunu hiçbir şekilde içine su gitmiyor bu arada. Buhar yöntemiyle güzelce etlerim pişecek. Etrafına da 1,5 saat sonra pirinçlerimi koyacağım. Bol suda yıkadım pirinçlerimi. Ve birazdan tas kebaplı pilavımın diğer işlemlerine geçeceğiz. Şimdi ocağımıza alıyoruz. Yakından gösterecek olursam hiçbir şekilde kabımın içine su girmiyor. Görüyorsunuz. Etrafına ise yemeğin lezzetli baharatları ve yağ da dışarıya doğru kendini verdi. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde içinde su almıyor ve buhar tekniğiyle çok lezzetli bir şekilde pişecek. Bu arada kıpırdamasını engellemek adına üzerine bir de bir mermer taş koydum ben. Bilginiz olsun. Bu şekilde 1,5 saat kadar pişireceğiz. 1,5 saatimiz bitti. Şimdi yıkadığımız pirinçleri bu kenarıya böyle dökeceğiz. Bu arada tuzunu kontrol edin. Eğer tuzu azsa lütfen bu aşamada suyuna önden şeyi ilave edebilirsiniz. Ben 2,5 bardak kadar pirinç koyuyorum. Siz de kişi sayısına göre et ve pirinç miktarını bu arada düzenleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde şöyle hafif bir karıştıracağım. Ve daha sonra pilavım piştikten sonra aynı tencerede hem yemeğimizi ve hem de pilavımızı yapmış olacağız. Üzerindeki o ağır demiri aldım. Şöyle bir dolma taşım var benim mermerden. Onu koyup şöyle kapağını kapatıyorum ki pilavım daha rahat pişecek bu şekilde.
Evet efendim.
Tek tencerede hem tas kebabımızı hem de tane tane pilavımızı yaptık. Şimdi şu kabı çıkaralım ve etimizin son halini görelim.
Bunu çıkarırken
Lütfen dikkat edin çünkü hani eliniz yanmasın, çünkü bu kap oldukça sıcak bir kap. Şöyle güzelce ne şöyle şey yaparsak hoppa. Şöyle yavaşça alalım. Of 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 of. Çok da güzel kokuyor. Ve bu şekilde harika bir tas kebaplı pilavımız oldu.
pilavlarımızı.
Tane tane pişmiş. Etlerimiz lokum gibi pişmiş. Hem sunumu çok şık gördüğünüz üzere. Hem de yemesi oldukça keyifli bir yemek. Tek tencerede ve çok pratikti. Evet efendim, tas kebaplı pilavımız hazır.